Evet, günlerdir Ekonomist dergisinin iki bin yirmi üç kehanetleri hakkında bir takım değerlendirmeler çıkıyor. Ancak ben dikkatle incelediğimde gerçekten beni tedirgin eden birkaç tane ayrıntıya rastladım. Bunları konuşmak istiyorum. Öncelikle Türkiye ile ilgili bir kehaneti var iki bin yirmi üç yılında Ekonomist'in. Yani bu ünlü İngiliz e, dergisi diyeceğim ama aslında Amerikan derin yapısının sesi, daha doğrusu küreselcilerin derin yapısının sesi olarak zaten bütün dünyada etkili bir yayın organı. Peki ne yapmaya çalışıyor Ekonomist? Aslında bir şey yapmaya çalışmıyor. Onlar çoktan planladıkları bir e, programı yıllardır kapaklarında olsun, iç sayfalarında olsun insanlara bağıra bağıra ilan ediyor ve bu daha sonra hayata sokuyorlar ve yapmadan da yapacaklarını söylüyorlar. iki bin yirmi üç yılı için bu kehanetler arasında benim en dikkatimi çekenlerden birisi tabii ki yani ülkemizle ilgili olduğu için Türkiye, ama ondan sonra bir de ekonomiyle ilgili bir değerlendirmesi var. Sırayla gideceğim. Şimdi gelelim birinci bölüme. Türkiye ile ilgili iki bin yirmi üç yılında Türkiye Yunanistan'a karşı bir askeri harekat gerçekleştirebilir anlamında bir madde koymuş. Şimdi buraya bir nokta koyalım ve burayı biraz açalım çünkü bizler için önemli. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Evet, ortada çözülemeyen bir kör düğüm var. Bu kör düğüm Türkiye ve Yunanistan arasındaki adalar kör düğümü. Yani e, öyle bir anlaşma yapılmış ki inanılmaz derecede e, düğüm haline getirilmiş, sanki kasıtlı olarak çözülemesin, çözülemeyen bir sorun ortaya çıksın anlamında zamanında bir takım anlaşmalar yapılmış. Yani şöyle düşünün, siz İzmir'den denize atladığınızda ya da Antalya'dan bile denize atladığınızda yüzme mesafesindeki adalar Yunanistan adaları. Yani sizin aslında karasularınızın içinde olması gereken adalar, size ait olması gereken adalar, burnunuzun dibindeki adalar Yunanistan'a verilmiş. Tabii ki burada bir karmaşa olması kaçınılmaz ve bunlar aslında silahlandırılmaması gereken adalar olmasına rağmen Yunanistan tarafından son iki yıldır, özellikle de son üç aydır e, olağanüstü şekilde silahlandırılan adalar. Yani adım adım savaşa doğru gidiyoruz. Peki bu savaşın e, neden? Hani zaten iki bin yirmi iki bitiyor. iki bin yirmi üç yılında olma olasılığı nedir diye soracak olursanız bana göre de çok yüksek. Çünkü Bu çözülmesi gereken bir sorun. Her gelen hükümet, geçmiş dönemde her gelen hükümet bir sonrakine aktarmış bu sorunu. Yani benim üzerimden gitsin, bir sonraki hükümet, seçilen hükümet bunun üstesinden gelsin. Ben bu konuyu görmezden geleyim denmiş bugüne kadar. Yani e, aslında aynı şey Yunanistan için de geçerli. İç politika malzemesi yapılmış, oy o, toplamak amacıyla kullanılmış bu adalar propagandası en sonunda gerçekten çözülemeyecek ve savaşa gidecek bir sürece yol açmak üzere. Yani iki bin yirmi üçte bir savaş olasılığı nedir diye bana soracak olursanız, evet, iki bin yirmi üç yılında çok ciddi bir savaş olasılığı var. Bu seçimleri etkiler mi diyecek olursanız, bence etkiler. Yani e, bir savaş çıktığı takdirde Yunanistan'la Türkiye arasında e, bu savaşın sonuçları olarak tabii olağanüstü hal şartları ilan edilecek ve doğal olarak seçimler otomatikman ertelenecek gibi görünüyor arkadaşlar. Peki bu savaşın çıkma olasılığı ne zaman? Hani e, Ekonomist'e bakarsanız o yuvarlak geçmiş olay ama benim anladığım kadarıyla Ekonomist'in de yapmış olduğu üstünkörü o analize bakarsak e, yılın ilk altı ayında çıkma olasılığı çok yüksek. Açıkçası bir gece durup dururken harekatın ya da savaşın başladığını düşünebiliriz. Peki bu savaş Suriye'deki e, bizim harekatlara benzer mi? Hayır, bu daha farklı bir konsept. Çünkü oradakiler, dikkat edin, harekat diyorum Suriye için ama Yunanistan için, e, Yunanistan'la ilgili, adalarla ilgili çıkacak olan bir savaşın, e, yani savaşın derken aslında orada çıkacak olan bir savaş resmi olarak iki ülke arasındaki savaş konumuna gelir, harekattan, operasyondan çıkar. Dolayısıyla çok e, tabii ki gergin günler geçiriyor muyuz? Gergin günler geçiriyoruz.
Jimasep Google Play ve Apple Store'da. Uygulamayı cep telefonunuza indirin, doğum tarihinizle kaydolun. Hayatınızın analizi artık Jimasep'le cebinizde. Durmayın, siz de indirin.
Yapılan bütün e, görüşmelere bakın. E, karşılıklı işte oturulan hani temaslara bakın Yunanistan'la ve Yunanistan'ın arkasındaki işte Fransa'ya, e, Amerika'ya, İngiltere'ye baktığınız zaman özellikle konunun çözülmemesi için, masaya gelmemesi için, masaya geldiğinde de çözülmemesi için ellerinden gelen yapı, e, geleni yaptıklarını görüyoruz. Yani bu durumun bir kör düğüme gitmesi, bir kör düğüm haline gelmesi için bütün çabalar harcanıyor. Demek ki burada istenen, bu küresel yapı tarafından da istenen bir savaş var. Peki küresel yapı, daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği bu yapı neden böyle bir savaşı arzu eder? Ee, buradaki tabii çeşitli olasılıklar var ama e, en güçlü olasılıklardan biri, çünkü yapılmış bir e, tatbikat var. İşte Millennium Challenge e, iki bin iki tatbikatını unutmayalım. Orada yapılmış tatbikatta işgal edilecek olan ülke olarak Türkiye gösterilmişti. Ee, ve sorun adalar yüzünden çıkmıştı. Türkiye'de büyük bir deprem olmuştu İstanbul'da. O depremi fırsat bilen Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri, tabii Yunanistan'da dahil, Türkiye'ye hücum ediyorlar o tatbikata göre ve Türkiye'yi işgal ediyorlardı. O tatbikatı hayata geçirmeyi mi amaçlıyorlar diye tabii ki bir soru işareti atabiliriz. Ancak şöyle de bir durum var, unutmayalım. Bugün Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş bir bataklığa dönüşmüş durumda. Yani bunu size yıllar önce de ilk başladığı zaman da söylemiştim. Burada sonlanacak bir savaş istenmiyor. Bir kanser gibi, hani iyileşmeyen bir hastalık gibi o hastalıkla yaşamaya e, mecbur edilen bir beden düşünün. İşte burası bir kanser hücresine çevrildi Ukrayna-Rusya savaşı. İki adım ileri, bir adım geri şeklinde bitmeyen bir savaş ortaya çıkarıldı. Bunun mimarı Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'dir. Bu iki ülkenin planı hayata geçti. Ve bu iki ülkenin yapmış olduğu plan Avrupa'yı da bir bataklığın içine sürükledi. Aslında müttefik olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığınız zaman bu durumdan rahatsız olması lazım. Hayır, hiç de rahatsız değil. Çünkü küreselcilerin planı gereği ekonomik çöküş dünyada devreye girdikten sonra yaşanan bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri neredeyse resesyona girecek olan ekonomisini bir şekilde hem doları güçlendirerek hem de Avrupa'ya inanılmaz miktarda silah satışı yaparak çok güçlü biçimde, yani silah sanayini ayağa kaldırdı, ekonomisini oldukça düzeltti. Şu an evet, gittikçe faizleri yükselten bir F E D söz konusu olsa da resesyonun, yani durgunluğun etkileri Amerika Birleşik Devletleri'nde Avrupa'ya göre onda bir oranında daha az hissediliyor. Çünkü bu savaşı, hani bu savaşı fırsat bilen, Ukrayna-Rusya savaşını fırsat bilen Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'daki kaybettiği ekonomik hani savaşını tekrar kazandı. Ve dolayısıyla Avrupa'yı bir sömürü aracına tekrar getirdi. Zaten sömürüyordu ama oranın yerli e, sanayisi Avrupa'ya, şey Amerika'ya karşı bir güç kazanmıştı. Şimdi o gücü ellerinden almış oldu Amerika Birleşik Devletleri. Ve e, Ekonomist dergisi bunu da çok kuvvetli şekilde vurguluyor ve şöyle diyor. Diyor ki Avrupa bunu çok acı biçimde hissedecek. Aslında biz bunu e, dikkat ederseniz Putin'den de duyduk. Bu kış Avrupa için çok acı geçecek. Yani hem soğuk anlamında hem de ekonomik anlamda çok acı günler geçirecek anlamında bir açıklama yapmıştı. Aynısı, aynı plan. Bak iki ülkede aynı plan üzerinden yürüyor. Yani aslında birbirine düşman, birbirine zıt gibi görünen Rusya ve Amerika'nın söylemleri aynı yönde. Amerika bunu açıkça dillendirmiyor, Rusya açıkça dillendirdi. Tek fark bu. Ekonomist arka bahçede neler oluyor diye bir e, paylaşım açmış, yani bölüm daha açmış ve orada şöyle diyor. Diyor ki arka bahçede Çin şu an Rusya'nın Amerika ile savaşını fırsat bilerek Tayvan'a saldırmayı bir fırsat olarak görebilir diyor. Yani iki bin yirmi üç yılında bu da doğru bir hamledir. Doğru, şu an Amerika ve Rusya ve Avrupa birbirleriyle uğraşırlarken Çin için çok daha kolay bir e, harekat zamanı olacaktır. Tayvan'ı işgal etme konusunda zaten Tayvan çok direnecek e, konumda değil. Şu an Avrupa'da ve Amerika'da öyle bir savaşta Rusya'yı bırakıp o tarafa doğru ağırlıklarını veremeyecek durumdalar. Bu da doğru bir teşhis. Buna katılıyorum. Ama arka bahçe konusunda işte Türkiye'ye de bir parantez açmış. Bu fırsattan faydalanan anlamına da getiriyor. Türkiye'de Yunanistan'a karşı bir harekat gerçekleştirebilir, bir savaş gerçekleştirebilir. Şimdi e, bana bazı arkadaşlarımız soruyorlar, belki buradan da soracaksınız. Bu savaş ne kadar sürer? Türkiye ile Yunanistan arasında çıkan savaş. Eğer Batı burada taraf tutarsa, ki Fransa biliyorsunuz Yunanistan'la özel anlaşmalar yaptı, savunma anlaşmaları falan. E, dolayısıyla Batı Fransa'nın çizgisinde Yunanistan'a bir ağırlık koyar ve oraya tıpkı Ukrayna'ya yaptıkları gibi bir silah yığınağı desteği vermeye başlarlarsa bu savaş tabii ki daha uzar. Ama eğer bu desteği vermez, sadece arabulucu e, rolüne, arabulucu rolüne bürünürlerse Amerika ile birlikte, ki çok da böyle e, olası görmüyorum onu, Türkiye'ye karşı bir tavır geliştireceklerdir. Hadi diyelim öyle olsa, öyle olunca evet harekat belki birkaç haftayla sınırlı kalabilir. Yani Türk ordusu ilerlemesini durdurur adalar konusunda, belli adaları aldıktan sonra ve barış masasına oturulup hani yeni baştan bir görüşme yapılabilir. Aslında en mantıklı doğru çözüm de sanki bu ikinci çözüm ama bunu o küresel güçler ne kadar ister veya ikinci bir bataklık yaratalım diye devam etmek isterler mi? Tabii burası bir soru işareti. Çünkü Ukrayna'dan sonra ikinci bir bataklık yaratılması, aslında oluşturulması, Yunanistan içinde bir bataklık oluşturulması e, Amerika ve Avrupa'nın çok çıkarına değil. Çünkü bu sefer Rusya'nın elini güçlendirirsin. Dolayısıyla karşı tarafta asıl korktuğun ülke olan Çin'in elini çok daha güçlendirirsin. Ve buradaki yaratacağı bataklıkta Yunanistan'a destek veren Batı'nın e, Amerika, e, Batı'ya karşı Türkiye'nin Rusya ve özellikle Çin'den çok daha büyük destek alacaklarını biliyorlardır. Ve ortalık iyice Arap saçına dönecek ve bunun da sonu çok ciddi anlamda dünya çapında bir nükleer savaşa kadar uzanacağını hesaplamışlardır diye düşünüyorum. Ee, Ekonomistin resesyonla ilgili biraz önce anlattığım gibi, yani ekonomilerle ilgili Avrupa için çok acı çekecek anlamında bizim yıllar önce söylediğimiz, altı yedi sekiz ay önce söylediğimiz videolarımız geziyor ortada, benim videolarım. Yani açıkladığımız acı çekme olayını bu sefer çok net biçimde dillendirdi. Bugüne kadar hep saklıyorlardı. Bugüne kadar Avrupa Merkez Bankası, işte Christine Lagarde, ötekiler, yani aklıma gelenleri sayayım. Ee, bir takım açıklamalar yapıp iki bin yirmi üçte daha rahat günler geçireceğiz derlerken şimdi söylem değiştirdiler. Ve değişen söylemlerine baktığımız zaman iki bin yirmi üçün iki bin yirmi ikiden daha sıkıntılı geçeceğini görebiliyoruz. Neden? Bir, ellerindeki doğalgaz stoklarını bu sene harcayıp iç ayaklanmaları engelleyebilmek için. Daha kış gelmedi ama e, çok ciddi biçimde Sibirya soğukları geliyor. Unutmayın, Ekonomist kapağında Türkiye'de dahil Avrupa'yı donmuş biçimde çizmişti. Bunların hepsi tabii ki Amerika'daki o işte hava durumu ve uzaydan takip edilen NASA raporlarına göre dayanarak yapılıyor. Yani daha çok sert bir Sibirya kışı ve bizim meteorolo-, meteoroloji uzmanlarımız da söylüyor. Bir e, sert soğuklar, aşırı yağışlar e, gelmek üzere ve bunun e, getirisinde halk ısınamadığı takdirde Avrupa Birliği'ndeki çok yüksek fiyatlar, zaten inanılmaz bir öfke var şu an Ukrayna Savaşı'na karşı, Amerika'ya karşı. Bunun büyüyeceği ve bu nedenle de ellerindeki savaş için beklettikleri stokları harcamaya başladılar. Bu stoklar bittiği zaman gelecek sene Avrupa için çok daha kötü geçecek. Çünkü Yeni yerine koyacak stokları olması gerekiyor. Bir de halka verecekleri doğalgazları olması gerekiyor. Bu ikisi de şu an ellerinde olmayacak. Evet, yeşil enerji veya işte e, hani dünyaya zararı olmayan enerji akımlarına doğru kayışları var ama bunların en erken hayata geçme tarihi uzmanların söylediğini söylüyorum iki bin yirmi yedi. Dolayısıyla Avrupa'nın bırakın dört yıl dayanmasını, dört yıl dayanmasını Avrupa bir yıl bile dayanabilecek durumda değil. Yani oradaki isyan dalgası bir kere başladığı zaman bütün dünyayı sarsar. Bu nedenle Yunanistan ve Türkiye arasındaki savaşa taraf olarak, her ne kadar taraf olup el altından tabii Yunanistan'ı destekleyecekler, buna hiç şüphe yok ama dışarıdan çok fazla Türkiye'ye karşı tavır geliştirebileceklerini söylemiyorum. Yani öngörmüyorum. Ama şöyle de bir şey var. Türkiye'ye karşı tabii bir takım kınama kararları ya da savaş durdurulsun, endişeliyiz kararları alınacak ve e, şöyle de bir şey düşünüyorum. Hani Türkiye'nin Yunanistan'ı işgal etmek gibi bir niyeti olmadığını her zaman biliyorum. Yani öyle bir politikası yok ama adalar konusunda kesin çözüme ulaşılabilmesi için o yakınımızdaki adaların bir şekilde Türkiye'nin karasuları dahiline, yani karasuları içinde gösterilmesi ve oraya dahil edilmesi şart ya da çok daha farklı, bilemiyorum, tamamen tarafsız silahlandırılmış gerçek anlamda ama bu altı mil on iki mil olayına dahil edilmeyen bir yeni konsept geliştirilebilir mi? Bunların hepsini zaman içinde göreceğiz. Ancak Ekonomist'in ilk defa yapmış olduğu, hani bugüne kadar çok şey yapmışlardı ama bu seferki teşhisleri gerçekten çok dikkat çekici ve dediğim gibi bu küresel yapının yayın organı olduğu için bunları bir kehanet anlamında söylemiyorlar. Zaten bunların planları böyle. Önemli olan Türkiye gibi ulus devletlerin bu planların önüne geçebilecek güce sahip olması.